Hayır.
Taliseinn kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alper. Ahmet.
Merhaba, ben Ahmet.
Bugün sizlerle birlikte CS'de kasalı map oynuyoruz. Büyük bir ihtimal videonun altına bırakırım bu map'in linkini. Unutursam da bırakmam ama bırakırım muhtemelen.
Unutursan
Oo, Ahmet'ten mükemmel bir hareket. Full kafamı taradım bu arada.
nasıl ya? Teker teker sıkacağım ne gel oğlum. Tararsan hiçbir şey olmaz.
Aha Deagle Ahmet, bittin şimdi, işim bitti.
Benim mi?
Evet, tek atıyor oğlum bu Deagle.
Tamam işte. Benim en sevdiğim Deagle'dır.
Çık direkt alalım VS. Bu arada benim aim'im baya kötü. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar.
Bir şey pingime bakar mısınız Allah aşkına?
Topağa sıktım direkt.
Abi pingime bak.
Ahmet uçuyor bu arada.
5.
Oo oğlum nasıl ben sana az vurdum o kadar?
İnşallah ping düşer arkadaşlar, dua edin. Lütfen. Her like bir dua. Her izlenme de bir dua.
Aa, Scar geldi yanlık. Her izlenme Ahmet'e bir tokat, her like.
Nereye geleceksin?
Benim solum. Ahmet'in emanetinden vurduk.
Ya bu. Direkt çıktın mı lan oradan? Ben ortada çok kötüyüm bu arada.
Ahmet'e abi SS ne dedi? O silahın adı neydi lan? Ahmet o silahla dikizledik, çok riskli oldu.
Ne?
A M4 A4.
En sevdiğim map ya.
Aha bu map'te kör oluyoruz. Bu arada yorumlara yazabilirsiniz en sevdiğiniz map hangisiydi diye.
Evet, o yüzden en sevdiğim silah ve en sevdiğim map'i yazabilirim.
Bam.
Ağzına nereden ya?
Ahmet 2 kill avanstı bu arada.
<laughs> Nereden sıktın? Yani hep yanımı kolluyorum.
Yandan.
Hep yanımı kollamamız gerek. Yoksa direkt sıkıyor bu.
Çok sinsi sıkarım değil mi ben?
Şöyle shift'le gelin.
Direkt fight'e girmem Ahmet. Sinsi.
Sen shift'le giriyorsun sen.
Aa, bu ne?
Pompalı geldi.
Bu ne oğlum ya?
Pompalı.
Kastı adam. Benim sol, benim sol.
Ay senin koluna ben.
Oğlum pompalıyla o kadar uzağa nasıl vuruyorsun?
Emanete sallama, ayıp ya.
Aa ama mermi yoktu ya. 85 vurmuşum.
15 canım var arkadaşlar.
Son vuruş tuttursaydım keşke.
Bu arada bundan sonra abi
Aa Mag 9 geldi. Hayır Mag 7 pardon.
hayır.
9 now.
Nine mı?
Mag 7. Hop hop şaka.
Aha.
Ben etrafta adam göremiyorum. Adam göremiyordum ben etrafta, o yüzden vurmadım.
Arkadaşlar kör oldum bir anda. Siyahlık çok kötü oluyor. Ama böyle renkli olunca.
Ahmet beni yenecek bu arada çünkü çok kötü oynuyorum. Değil mi Ahmet?
Ne?
Çok kötü oynuyorum, sen beni yeneceksin.
Ne? Yok, belki sen beni yenersin. Belki comeback atar. Niye öyle?
Olsun. Aa yine mi bu map ya? En son bu pompalıda yenilmiştim.
Bu sefer arkadaşlar. Hayda. Sıçtık arkadaş.
Aa sıçtık.
Ya kaç yıl?
Geber lan.
Peki. Oha.
Çüküne sıkacaktım da mermi bitti.
119 kere ateş etmiş. Ne ara? Yalan. Avuk Geldi. Bu bebek map'inde kesinlikle dışarı çıkmayacak Alper.
Dışarı çıkma olsun ya.
Çünkü öldü. Bak çocuk pusuda kalıyor arkadaşlar.
2 kill avans, 2 kill şey.
Çocuk bir yere giriyor. 4'e 4 bakın buradan.
Patladı Ahmet, patladı.
Çocuk comeback atacak galiba.
Yok be Ahmet, sen daha iyi oynuyorsun.
Hayır. Ama CZ ne bırak. Bu sefer benim.
Hadi yine aynı yer, aynı yer, aynı yer.
Aa, ama yeter, sıkıldım ama aynı.
Bu tarıyor muydu lan?
Abi
Osursan ölürdüm bu arada ya. 7 canım vardı.
tarıyordu oğlum bu.
Ahmet'in bunny'lerini izliyoruz. Zıpla bakayım Ahmet. Tavşan yap kendini.
Böyle bana olmuyor. Bana açınca.
Tavşan yap kendini. Yalnız senin ping akıyor.
İşte bana.
Uçuyorsun havada. 5-7 mı?
Yok oğlum.
Keşke M4 gelseydi.
5-7 değil. M4 daha iyi.
Dümdüz gel, dümdüz gel.
M4 daha iyi bu arada.
Uf.
Ah be! Bu çocuk oynuyor.
Headshot. Ahmet, emaneti alıyorum.
Tövbe tövbe.
<laughs>
<laughs> Öldürürsen ben de senin emaneti alacağım.
Emanetini aldım abi. 5-5 yalnız. Çok çekişmeli gidiyor. Bence bu round 8-8 bitecek. Yok gerçi 38-7 bitecek. Ama kim alacak? Ha, Yunus önü, Yunus önü.
Yunus önünde en çok sen yap. Hemen gidiyor.
Yunus önüne leşini koyacağım Ahmet. Ama gelmemişsin.
Geliyorum.
Oha, nasıl headshot attım oğlum? 82 vurmuşum ya. Bakayım videodaymışız tamam.
Eğiminizi parlatıp headshot. Yoksa
Evet, yarışmacımız Ahmet. Ahmet.
aha o çocuk çok kötü bir
Aa Ahmet, bununla en son headshot atmıştım. Bu arada aynı yerden bu sefer ama çıkış yok.
şey. Ne?
Bak bu sefer oyuna hareket etmek olmasın. Dürbün oynayak full.
Oğlum kafayı çıkarmıştın sen, tak diye vuracaktım ya. Burandı bence sen 9-7 alacaksın ha.
1G hiç gelmiyor. 1G gelsin diyenler.
Ya 9-7 alacaksın ya 8-7 ben alacağım. Veya 8-7 sen alacaksın.
Al işte bu ne? Bu map
Aynı yere gel, tamam mı? Aynı yere gel.
neredesin?
Yoksun lan sen orada.
Nerede yoksun? Ya
Oğlum, sana mermi monte ederim ha.
bak Alper yapma.
Ahmet tavşan yap kendine.
Zıp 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 zıp.
<laughs> Bugs Bunny Ahmet.
He. Aha bu silahı çok seviyorum ben.
Yine aynı yer, yine aynı yer.
Ya 5 kez arda arda gelecek. Alper çıkmıyorsun bakıyorum ki.
Pustum oğlum ben. Ama sen daha iyi pustun galiba.
Sonra diyorum niye gel? Ben pusmadım.
Ses kastım oğlum.
İşte ben bir daha eğilmeyeceğim bu. Direkt bu eğilince yok oluyor. 7-7. Bunu alan
Bunu alan randı kazanır.
evet bu roundu kazanır.
Dedim bak, ya 9-7 alacaksın ya 8-7 ben alacağım.
Ne yapalım?
Bu boncuk atıyor ama. Yunus öne gel. Yunus öne. Yunus öne.
Ya sıçtığımın Yunus'u ya.
Hop.
Ya nasıl?
Randı kazandım Ahmet.
Tamam.
Comeback attım gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evet. Bakalım bakalım.
Ahmet'in içine doğmuş demek ki.
Ne?
Çok çekişmeli bir maç. İki e-sporcunun maçı değil mi Ahmet?
Zıp zıp.
Ahmet Cloud9'da oynuyor. Kenny Ace'de aynı takımda oynuyor.
Oo, Famas da headshot. Tebrikler bu arada.
Bom. İnşallah ben comeback atarım. Tabii benim için hayırlı olsun. Bu kim yok ne yes. Bu map'te Meko iyi gider mi sizce? Hem map bayağı uzak hem de boncuk atıyor.
Bak canım gitti o kadar. Ahmet bence sen alacaksın bu oyunu yine.
İntihar ediyoruz.
Sen alacaksın kesin bu oyunu. Dediğim anda hep comeback atmam peki.
Ve sonradan AWP Lego değil mi?
Bir de AWP Lego çekeceğiz bundan sonra arkadaşlar.
Evet.
O zaman Ahmet içimden geçecek ama olsun.
Evet. Neden?
Öf, AWP'de Ahmet benim içimden geçiyor.
AWP AWP daha iyi oğlum. Oha, pinge bak. Uçtu.
Oğlum! Nereden? 74 vurmuşum lan ben sana. AWP olsaydı tek at.
SSC ustası çakıldı.
Oğlum bu sefer aldın ama cidden aldın. Bak 10'a 8 oldu. Bu sefer aldın.
SSC ustası başarımı kazandı. Aa, M4 güzel.
Benim bütün başarımlar açık Ahmet. Kazanmıyorum artık.
Ben bakmadım. AV CS'de mi?
Global başarımı da açık ama değilim.
Bakın bu çocuk hep eğilince bu çocuk alıyor. Eğilmeyin mi? Allah aşkına. Ben yanlışlıkla unutup hep eğiliyorum ya.
Ben sprey yapınca alıyorum da yapamayınca alamıyorum.
Glock.
Hiç sevmem Glock'u da. Bir de bu map'te.
İyi.
Oradan nasıl vurdun mübarek?
Oha! Güzel oynadım bu arada.
Ben size dedim.
Ben kaybedeceğim bu maçı kesin ya. Şuna bak 11'e 9.
Bu çocuğa eğilmeyeceksin.
Ben tabancada çok kötüyüm. Negev'de de Ahmet çok iyi.
Ha ne gel?
Farkı 3'e açtın helal.
Ben mi?
Evet Negev'de sen çok iyisin.
Evet Alper benden mükemmel bir
Evet Ahmet mükemmel bir e-sporcu. Bu arada gelmemişsin Ahmet, yoksun. Ahmet.
Şerefsiz sen niye pusuyorsun?
<laughs>
Babanın önünde şey yaptırdın. Hain. Seni gidi hain.
Zıpla bakayım. Hopla bakayım. Tavşan ya P90'da Ahmet'in eline su dökülmez bu arada.
Benim en sevdiğimdir. P90. Kutsal.
Rus silahı. <laughs>
Ne diyorum ben?
Troll Rusların silahı. Alır. Bu arada 3 round daha alırsan berabere bitiyor oyun.
P90 benim kıymetli.
Sen alırsan.
İki round ben alırsam beraber biter.
Konuşalım.
What the 3 round.
Hayır 3. Yani berabere bitme şansı oluyor. Kimse yenemiyor. Yani ben. Yenme ihtimalim olmuyor. Ya oğlum M4 niye gelmedi ya?
He.
Yunus gel Yunus Yunus.
Oğlum ya SG sana gelin.
Geldim oğlum ama ben geçen.
Ben de geldim.
Şu bir kere şu Yunus'un oraya gel ya.
Şerefsiz sen ta neredesin ya? Orası
Emaneti aldım Ahmet.
Çocuk nereden geliyor?
Yalnız çok çekişmeli gitmiyor mu? Bir sen skor alıyorsun, bir ben skor alıyorum. Bu gidişle 15-15 bitecek herhalde ya. Aha M4A4. Ve bu map. En sevdiğim map ya.
Benim de. Alper. Alpiye. Piyer.
Aa görmedim ya, Allah kahretsin. Nereden çıktın? Öbür köşeden tahmin ediyorum ben seni hep.
Ha. Ha. Ninja mi?
Hadi be, hadi be.
Aha hayır.
Aa, abi bu ne ya?
Bir Ahmet
Bunda basılı tutmak gerekiyor ya.
Evet.
O balına sıçayım. Kazandın Ahmet bu arada. Tebrikler. Ya berabere bitecek ya kazanacaksın.
Artık Alper o taktiği herkes biliyor. Ben bile ezberledim ya. Oradan hayır.
Aa, Negev'de rahat aldım bu arada.
Negev değil bu.
Ay. Negev gibi bir şey işte oğlum.
Hayır. Ya oğlum saklanacağım diye kenara çektim.
<laughs>
<laughs> Sonra aşağıya düştük ya.
Çok güzel öldün ama.
Oğlum o havada tam düşerken vursaydın kadın. Ve ben ev sinir geçirdim galiba. Ama sıktım kaç kez. Ayıp değil mi?
Oğlum bana 40 vurmuşsun sen ya.
Olsun yine de 60 oldu mu?
Yalnız Ahmet skora bak.
14-13 kesin.
11-14'ten çevirdim lan.
Keleş.
Aa, Keleş'te yandın Ahmet bu arada.
Bu map'te keleş. Artık yeter.
Yunus önü gel.
Alper'e inananın
Ben geliyorum hep ama.
yüzünde olsun. Sen yoksun. Neredesin Alper?
Ben Yunus önüne oradayım.
Yalan.
14-15 şu an.
Ya berabere bitecek ya birimiz alacak Ahmet.
Acaba kim?
Ya 14-16 ya 15-15.
Ma hayır. Ya yeter, şu map'ten bıktım arkadaşlar.
Ben bıç gidiyorum burada ya.
Sürekli bıkıyorum. Cidden bıktım.
116 mermi var oğlum. Tara tara durun.
Tara tara. Ya balına ya. Balına.
Feci comeback atmadım ya.
15 bu arada 2 tane alırsam oyun kazanıyorum.
Alırsam ben alırsam kazanıyorum. Sen alırsan berabere. Hadi.
Ben alırsam berabere şu an.
Evet ama feci comeback atmadım mı lan? Nereden geldim?
USPS.
Oley be. Doti de be.
Bu çocuk var ya. Orada hile.
Savaşçı ha.
Orada hiçbir yere girmiyor bu çocuk.
Nerede hiçbir yeri bilmiyorum.
Sen oraya girmiyorsun ki IQ.
Yunus önü gel, bu sefer söz geleceğim. Yoksun Yunus orada.
Geldim. Geldim. Hayır. Neredesin abi? Alper.
Berabere bitti ya. Neyse güzel oyundu Ahmet. Tebrikler bu arada.
Bana da.
Bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
AFK.